Merhaba, bugün iki bakış açısından söz edeceğiz. Her sorunun iki farklı cevabı olduğundan. Her zaman korku, öfke ve ayrı olduğunuz fikrinden yanıt veren zihninizi yani egonuzu dinleyebilirsiniz. Ya da ruhun bulunduğu kalbinizi dinleyebilirsiniz. Bir ruh olarak birliğin bir parçasısınız. Kalbin cevabı sizi her zaman daha ileriye götürür. Rehberlik ararken bir sonraki adımınızın ne olması gerektiğini veya bir şeye nasıl yaklaşmanız gerektiğini veya belirli bir ilişki veya duruma, gerçekliğe nasıl yaklaşmanız gerektiğini merak ederken her sorunun iki cevabı vardır. Her an seçim yaparsınız ve bazen korkudan, öfkeden veya ayrılık duygusundan seçim yaparsınız. Bu gayet doğaldır. Bunda bir sorun yoktur. Bu şekilde seçim yaparsanız bir dahaki sefere nasıl farklı seçeceğinizi anlamanıza yardımcı olacak bir yola yönlendirilirsiniz. Unutmayın, evren aldatıcı değildir. Evren cezalandırmaz. Evren sizi suçlamaz. Evrende başınız belaya girmez. Evren otoriter değildir. Evren hayırseverdir ve evren ruhunuzu genişletmenize yardım etmek için burada. Yani cezalandırıldığınız, günah işlediğiniz ya da kötü olduğunuz fikrini çıkardığınızda deneyiminizi daha açık bir şekilde keşfetmeye başlarsınız. Her sorunun iki cevabı olduğunu gerçekten anlarsınız. Cevaplardan biri zihin ego kişiliğinden gelir. Ego, ben kendimi arıyorum. Ayrı olunca daha iyi olmalı, kendimi korumalı, kendime dikkat etmeliyim diye düşünür. Diğer cevapsa tüm insanlığın birliğini, sevgisini, bağlantısını ve bütünsel iyiliğini temel alan kalpten gelir. Topluluk ve kolektifi destekleyen sevgi dolu kalptir.
Soruları kalbinizden yanıtlamaya başlayacak kadar cesur bir kişi olmaya başladığınızda hayatınızın değişmeye başladığını fark edeceksiniz. Çünkü bir sorun için kalbinizin sesini dinlediğinizde bu sizi yanıtlayacağınız daha fazla soruya götürür ve kalbinizden cevaplamayı seçebilirsiniz. Bu aynı zamanda sizi her şeyin birbirine bağlı olduğunu anlayacağınız yola götürür. Elbette zihinden, yani ego kişiliğinizden cevap veriyorsanız o zaman ayrılıktan cevap veriyorsunuzdur. Sonra bu ayrı olma, izole olma ve kötü hissetme yoluna girersiniz. Dolayısıyla soruları tekrar nasıl cevaplayacağınız konusunda mükemmel değilsiniz. Ve bu da sorun değil. Bu sadece size verilmiş olan daha fazla anlayışa sahip olmayı arzulayarak gerçekleşir. Günlük yaşamınızda bu fikirlerden bazılarını uygulamaya ve başkalarına nasıl tepki verdiğinizi anlamaya başladığınızda zamanla gölge düşünceleri ve gölge alışkanlıklarınızı bırakır, daha genişlemeye başlar, gerçekten açık bir şekilde ortaya çıkmaya başlarsınız. Ve bu kalbinizin yoludur. Kalp ruhun bulunduğu yerdir. Kalp, duyguların birlik bilincinin, sevgi ve sevincin, şefkatin hissedildiği yerdir. Meditasyon yaparken her şeyi kalbinize alırsınız. Her şeyi kalbinize aldığınızda şunu fark edersiniz. Birlik bilinciyle cevap vereceğim. Sevgiyle cevap vereceğim. Ya da güvenle cevap vereceğim diyebilecek duruma gelmişsinizdir. Böylelikle gerçekten var olmaya ve farklı bir realitede farklı deneyimler yaşamaya başlarsınız. Bu uygulamayı sürekli olarak yapmaya çalıştığınızda bağlantı, sevgi ve şefkatten cevap vermeyi başarırsınız. Bu yaşamanın çok daha güzel bir yoludur. Meditasyona başlamadan önce bugünün odaklayıcı düşüncesine bir bakalım. Kalbimin bana söylediklerine kulak veriyor, seçimlerimi kalpten yapıyorum. Kalbimin bana söylediklerine kulak veriyor, seçimlerimi kalpten yapıyorum.
Şimdi meditasyona hazırlanmaya başlayın. Rahat edeceğiniz bir pozisyon bulun ve gözlerinizi kapayın. Nefesinizin farkında olmaya başlayın. Yavaş ve derin nefesler alıp verin. Her nefeste daha derin bir şekilde rahatlamaya izin verin. Şimdi bugünün mantrasını nazikçe tekrarlayalım. Om Sarvatva Namah. Om Sarvatva Namah. Bu mantra, bireyselliğimi özbenliğimin evrensel doğasına, kozmik farkındalığın bilincine açıyorum anlamına geliyor. Om Sarvatva Namah. Sessizce tekrarlamaya başlayın. Her tekrarda mantranın bedeni, zihni ve ruhu beslemesine izin verin. Her tekrarda içsel bağlantınızın güçlendiğini hissedin. Düşünceler veya fiziksel hislerle dikkatiniz dağılırsa yeniden mantrayı tekrarlamaya dönün. Lütfen şimdi meditasyona devam edin. Meditasyon bittiğinde yumuşak bir zil sesi duyacaksınız. Om Sarvatva Namah. Om Sarvatva Namah. Om Sarvatva Namah.
Şimdi mantrayı tekrar etmeyi bırakabilirsiniz. Sessizce oturmaya devam edin. Yavaş ve derin nefesler alıp verin. Hazır hissettiğinizde gözlerinizi açabilirsiniz. Güne devam ederken bugünün odaklayıcı düşüncesini tekrarlamayı sürdürün. Kalbimin bana söylediklerine kulak veriyor, seçimlerimi kalpten yapıyorum. Kalbimin bana söylediklerine kulak veriyor, seçimlerimi kalpten yapıyorum. Namaste.